Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu kaldırma kuvveti olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Fizik Kaldırma Kuvveti üçüncü test, test B olacak sevgili arkadaşlar ki aynı zamanda bu testimiz bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yine hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri onuncu sınıf fizik kitabının da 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 yer almaktadır sevgili arkadaşlar. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum bildiğiniz üzere. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda her iki kitaba ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı detaylı çözümlerini bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Daha çok soru çözeceğimi öğretmenim diyen arkadaşlar için de onuncu sınıf kazanım kavrama testleri, çalışma testleri, tekrar testleri, O G M materyal soru bankası mobil uygulamalarını da şiddetle tavsiye ediyorum. Hem matematik hem fizik derslerine ait bu testlerin arkadaşlar oynatma listeleri kanalında mevcuttur. Videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. T Y T için gelen arkadaşlarım burada gördüğün testler dokuz, on, A Y T için on bir, on iki, T Y T için burada gördüğüm mezun A üç adım T Y T'ler, A Y T için mezun B üç adım A Y T'ler. Bunların da arkadaşlar tamamı kanalımda mevcuttur. Oynatma listelerinin linklerini videonun açıklama kısmına ekliyorum. Bunları da çözmen senin hayrınadır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size söylediğim üzere soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki arkadaşlar. Esnek olmayan A cismi tavana ve esnek olmayan B cismi ile esnek çocuk balonu C kabının tavana ipler yardımı ile şekildeki gibi bağlanıyor. Cisimler iki D, hmm, iki D öz kütleli sıvıda dengededir. Arkadaşlar iki D gördüm. Cisimler iki D öz kütleli sıvıda dengeye geldiği zaman iplerdeki gerilme kuvveti T bir, T iki, T üç oluyor. Buna göre löp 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 yargılarından hangileri tek başına doğrudur? Ha, teker teker ilgileneceğiz. Nelerden bahsediyor? iki D dırırı karıştırılırsa iki D. Tamam sevgili arkadaşlar. Öncelikle bizim yine denge durumlarımızı bir yapalım. Ondan sonra şu yargıları okuyalım. Şimdi bakın arkadaşlar şuradaki hepsini teker teker yazalım. G A var. G B var. Değil mi? G B. Hop şurada G C var. Bu arkadaşların ağırlıkları. Şuraya doğru çizmiyorum ki hani şeyi belli olsun diye. E sevgili arkadaşlar başka neler var? <clears throat> Şurada T gerilmesi var. T bir yukarı doğru. Şurada T iki gerilmesi aşağı yönlü. Burada T üç gerilmesi de aşağı yönlü. Bir de neler var arkadaşlar? Kaldırma kuvvetleri. Bak kaldırma kuvveti F K A diyelim yukarı. F K B yukarı doğru. F K C yukarı doğru. Sevgili arkadaşlar bunların teker teker yazmaya çalışalım eşitliklerini ki öylelikle çok daha kolay çıkartırız. Şimdi kaldırma kuvveti birinci için yazıyorum sevgili arkadaşlar. Kaldırma kuvveti ile T birin toplamı benim ağırlığım kadar. Doğru mudur? Doğrudur. iki numara için yazıyorum. Bakın burada da denge durumda arkadaşlar. Aşağıya doğru hem ağırlığım var hem de T iki ipteki gerilmem var. Hop yukarı doğru kaldırma kuvvetim var. Üçüncü için yazdığımda da sevgili arkadaşlar yine iki ile aynı aşağıya doğru yine ağırlığım var. Cismin ağırlığı T üç gerilmem var. Buna da mukabil bunları de, e, dengeleyen C kuvveti, kaldırma kuvveti var. Güzel. E, sevgili arkadaşlar kaldırma kuvvetini de bir yazalım genel olarak. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Tamam. Güzel. Tane tane okuyalım bakalım neler olacak. Kaba iki D üst kütleli sıvı ile homojen olarak karışabilen D üst kütleli sıvı eklenirse T birin büyüklüğü artar demiş. Arkadaşlar birinciyi, birinci yargıyı inceliyoruz. Birinci yargıda sevgili arkadaşlar D üst kütleli sıvı eklersen, bak benim öz kütlem sıvının D idi. iki D idi. E, D katarsan ne olur? Bunun D'si düşer. Sevgili arkadaşlar D düştüğü zaman e, batan kısmının hacminde herhangi bir değişiklik yok. G'de de bir değişiklik yok. Dolayısıyla kaldırma kuvveti düşer değil mi? E şimdi bu kaldırma kuvveti düşerse sevgili arkadaşlar T birin büyüklüğü artar demiş. E, G A sevgili arkadaşlar sabit. E, bu niceliğin eşit kalabilmesi için e, T birin tabii ki artması gerekir değil mi? Doğrudur. Geldim ikiye. Hatta şöyle bile düşünebilirsin. Yani böyle matematiksel ifadeleri yazmak hoşuna gitmiyorsa bu arkadaşın kaldırma kuvveti düşeceği için yani T bire yardımcı olan arkadaş düşecek. T bire daha çok iş düşer. Öyle de düşünebilirsin. Kaba iki D öz kütleli sıvı ile homojen karışabilen üç D. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Hop öz kütlemiz artıyor. V batan D sıvı G. Bu F K B yazalım buna da. F K B için. Arkadaşlar bu durumda öz kütlemiz artıyor. Eklenirse T ikinin büyüklüğü artar. Arkadaşlar bu arkadaş artarsa değişmedi, değişmedi. Demek ki F K B artacak. E bu arkadaş artarsa sevgili arkadaşlar ağırlığımızda bir değişiklik yok ise şu eşitlikte bu niceliğin artması için T ikinin de artması gerekir ki doğrudur. Bunu da şöyle düşün. Kaldırma kuvvetimiz artacak. T zaten bunu çekmeye çalışıyor ya. E, kaldırma kuvveti bu arkadaşın tersi istikamette. E, tabii ki daha e, büyük bir kuvvetle iteceği için e, T ikideki gerilme artar. Matematiksel ifadeleri de bu.
üçe bakalım. Bu sefer de T üç ile ilgilenecek. Şunu ilgileniyoruz arkadaşlar. Bu sefer de F K C eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G diyelim. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak ya da olacak mı? Kabı bir miktar daha aynı sıvıdan değişiklik yok. Eklenirse T üçün büyüklüğü artar. E sevgili arkadaşlar ne D S'de ne G'de ne de V B'de bir değişiklik var. E, kaldırma kuvvetinde de herhangi bir değişiklik yok. Ağırlıkta da yok. E, T üçte herhangi bir değişiklik olmaz ki arkadaşlar. Büyüklüğü artar demiş. Çarpıyı yermiş. Hop ne dedik bu durumda? bir ve iki dedik. C'yi işaretledik. iki ile yolumuza devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Biz yolumuza devam ederken burada da bir yolcu gemisinden bahsediyor. Eskiden böyle yolcu gemili filmler olurdu. Çok güzel olurdu. Bir yolcu gemisi deniz yüzeyine yakın bölgelerde ölçülen ortalama su sıcaklığının on sekiz derece olduğu Sinop'tan yirmi dokuz derece olan Mersin'e doğru hareket etmektedir. Burada bahsettiği ne sevgili arkadaşlar? Karadeniz, hop Akdeniz. Biliyorsun ki e, bak hem suyun sıcaklığından bahsediyor, bir de tuzluluk oranı da var. Akdeniz'deki tuzluluk oranının Karadeniz'de daha büyük olduğu bilindiğine göre yolcu gemisi iki farklı kıyıda denge durumundayken höbölüp löp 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 yargılanan hangileri doğru olabilir? Yolculuk süresince geminin toplam kütlesi değişmediği kabul edilecektir. Güzel. Üzerine etkiden kaldırma kuvveti azalmıştır. Sevgili arkadaşlar bu en büyük yanılgı. Şöyle ki şimdi denizdeyiz. Hop gemimiz de burada. Sevgili arkadaşlar geminin ağırlığı bak hiç değişmedi. Ağırlığımız hiç değişmiyor. Yüzme durumunda kaldırma kuvveti G ile aynıdır değil mi? Evet. E, dolayısıyla arkadaşlar kaldırma kuvvetinde herhangi bir değişiklik yok. Bu gemi dünyanın neresine giderse gitsin herhangi bir sıvının içerisinde kaldırma kuvveti aynı olur. Ağırlığında herhangi bir değişiklik olmaz. Öğretmenim efendim. Şimdi kaldırma kuvveti evet V batan çarpı D sıvı çarpı G değil mi? Evet. E, G'de değişiklik yok. Şimdi bu arkadaş tuzlu olduğunda e, D sıvı arttığına göre e, kaldırma kuvveti artmalı değil mi? Hayır sevgili arkadaşım. Çünkü neden? Kaldırma kuvveti bu arkadaşın batan kısmının hacmini de azaltıyor. Evet, e, öz kütlede bir fazlalık var ama batan kısmı azaldığı için sevgili arkadaşlar burası Karadeniz olsun. Bak Akdeniz'de daha az batacaktır temsili olarak. Daha az battığı için kaldırma kuvveti yine eşit olacaktır. Çünkü biz şunu biliyoruz. F K eşittir G. Konu kapanmıştır. Azalmıştır lafı büyük yalan, çok büyük yanılgılara götürüyor. Suya batan hacmi azalmıştır. Bak şimdi az önce söylediğimiz gibi e, öz kütlemiz arttığı için batan kısmı azalacak ki kaldırma kuvveti sabit kalabilsin. Aldık, bağrımıza bastık. Üzerine etki eden net kuvvet azalmıştır. Hayır sevgili arkadaşlar. Net kuvvet F net her iki durumda da G eksi F K kadardır ki kendileri sıfırdır.
Cisme etki eden net kuvvetler nedir arkadaşlar? Bak herhangi bir dış etkenlerden bahsetmiyoruz. Rüzgar, yağmur, kar, kuş kondu falan öyle şeylerle ilgilenmiyoruz. Biz kaldırma kuvveti ve G. E, kaldırma kuvveti aynı. G de aynı arkadaşlar. F net sıfır. Her iki durumda da F net sıfır bu arkadaşın. Tamam mıyız? Güzel. Yalnızca iki der. B'yi işaretlerim. Polemiğe molemiğe girmeden üç ile yoluma devam ederim. üç numara. Y sıvısında erimeyen X katı cisim şekildeki gibi dengede kalıyor. Oh ne güzel. Musluk açılıp, üzerine de musluk yazılmış, başka bir şey anlamı diye. Belki mesela bazılarınız at görebilir <laughs> falan. Musluk denmiş. Kaba Y ile homojen olarak karışabilen ve öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden küçük başka bir sıvıdan <coughs> pardon bir miktar eklenirse löp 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 löp. Niceliklerinden hangileri artar? Artara bakacağız. Arkadaşlar hemen kaldırma kuvvetini hmm, batan hacmi kabının. Şimdi sevgili arkadaşlar F K eşittir D V batan çarpı D sıvı çarpı G. Bunu biliyorum değil mi? Güzel. E bu, şimdi bu arkadaşın ağırlığında herhangi bir değişiklik yok. Doğrudur öğretmenim. Şimdi bak öz kütlesi daha düşük olacağı için arkadaşlar bu arkadaşın öz kütlesi düşer. Şimdi ağırlığında herhangi bir değişiklik olmadığı için kaldırma kuvveti sabit kalacak. E G de aynı. Belli ki sevgili arkadaşlar batan hacmimiz artacak. Zaten öz kütlesi azaldıkça bu arkadaşın batan kısmının az, e, çoğalacağını anlarsın. Ama ne olabilir? Sevgili arkadaşlar üç şekilde olabilir. Şöyle olabilir. Su seviyelerimiz burası. Az miktarda katarsın. Bu arkadaş bir miktar daha batar. Şu hali alabilir. Yüzüyor olabilir. Şey, pardon askıda kalabilir. Baya baya. O kadar düşük kalır ki bu arkadaşın öz kütlesi çok çok fazla olur. Hop şu arkadaşı yener batar. Yüzer D X hala sevgili arkadaşlar D sıvıdan düşük kalabilir. D X D sıvıyla aynı halde kalabilir. E, D X arkadaşlar D sıvıyı dövebilir, yenebilir. Daha fazla olabilir. Anlaştık mı? Anlaştık. Bütün durumlarımız bu. X'in batan hacmi arkadaşlar artar diyor. Hangisi artar? Bu kesinlikle artar değil mi sevgili arkadaşlar? Çünkü öz kütlemiz azaldığı için öz kütle azalmasından mütevellit batan kısmımız hacmi mutlaka artacaktır. Kabın tabanındaki sıvı basıncı sevgili arkadaşlar e, yüksekliğimiz artacak. Hem bu arkadaşın battığı için hem de sıvı eklediğimiz için. E, sıvı basıncı neydi? H, D, G idi. H artıyor. Suyun yüksekliği arttığı için kabın sıvı basıncı tabanda artacaktır. X'e etki eden kaldırma kuvveti sevgili arkadaşlar bu artar mı?
Hocam batan arttığı için hayır sevgili arkadaşlar. Çünkü ağırlığım değişmedi ya. Ağırlığımız değişmediği için denge durumumuz gene bak F K G eşittir F K olur. Öğretmenim efendim ya şey olursa sen söyle. Tam batarsa arkadaşlar, tam batarsa da bak ne oluyordu? Bir tepki kuvveti, kaldırma kuvveti ve ağırlığı oluyordu. Buradaki denge ne? Kaldırma kuvveti artı tepki kuvveti eşittir ağırlığım. Artmak bir yana azalabilir. Değil mi? Artmak bir yana azalabilir çünkü ağırlığım değişmiyor. Eğer bir tepki kuvveti olursa, bu bir nicelik olursa kaldırma kuvveti azalabilebilir. Yani buralarda değişmez, şurada azalabilir. Güzel, Türkçeyi düzelttik. Anlaştık. Güzel. Çarpı. bir ve iki numara C'yi işaretlenmiştir. Gelsin dört numara. V hacimli X cismi taşma seviyesine kadar öz kütleleri farklı K ve L sıvı dolu kaplara ayrı ayrı yavaşça bırakıldığında her iki kaptan da V hacminde sıvı taşıyor. Sevgili arkadaşlar iki tane taşırma kabımızdan hop attık, dışarıya sıvı taştı. Ne kadar taştı sevgili arkadaşlar? İkisinde de V kadar. Tamam mı? Güzel. Ve diyor ki öz kütleleri, öz kütleleri farklı. D bir, D iki olsun. Hop buradan su aktı. Buradan da su aktı. Ama ne oldu ne bitti bilmiyoruz. Yani ee, hmm. Arkadaşlar buradan şunu anlıyorum. Bu arkadaşın batan hacimleri aynı değil mi? Çünkü bu kadar aynı e, sıvı taşırdığına göre. Şu arkadaş burada yarıda kaldıysa ama burada yarıda kalamayacak. Değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman dedik ki yüzme olmaz. Yüzme durumları olsaydı sevgili arkadaşlar taşırdaki hacimler aynı olmazdı. Demek ki bu arkadaşlar arkadaşlar ya tamamı battı ya da tamamı battı. Başka bir şansı yok değil mi? Evet. Eşit hacimli su taşırabilmeleri için yüzme durumları mümkün değil. E, yüzme durumu nedir sevgili arkadaşlar? Şu şekildedir. E, öz kütlelerin farklı olduğunu bildiğime göre her ikisinde de aynı seviyede batamaz. Çünkü kaldırma kuvveti e, V batan çarpı D sıvı çarpı G ya. Evet. Ağırlıkları her ikisinde de eşit sevgili arkadaşlar. Batan kısımları eşit. O zaman şeyler de eşit olur. D sıvılar da öz kütleleri farklı dedi. Demek ki böyle bir durum yok. Okuyalım bakalım. K ve L sıvıların X üzerine uyguladığı kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir. Değil işte. Değil mi sevgili arkadaşlar? Nereden anladım? Çünkü batan D sıvı çarpı G'leri aynı olamıyor arkadaşlar. Ee, yüzme durumunda değiller. E, askıda kalıyor olabilirler öğretmenim. Arkadaşlar askıda kalabilmeleri için de o zaman ne olması lazım?
D bir eşittir D cisim olmalı askıda için. D iki eşittir D cisim olmalı. Dolayısıyla D bir eşittir D iki olmalı. Bak askıda kalma durumu da olmadığı gözüktü her ikisinin de. Ne yüzüyorlar ne de askıda kalıyorlar. Demek ki biri ya e, yüzüyor, biri tam battı. Değil mi? Ama yüzüyor batıyor da olamaz. Demek ki arkadaşlar bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle askıda, diğeri de kesinlikle ve kesinlikle hop ne olmuş? Batmış. Değil mi? Güzel. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü batırdıkları e, hacimleri aynı, taşıdıkları sıvılar aynı arkadaşlar. V ve V. E, ama kaldırma kuvvetleri farklı farklı. Çünkü sıvının e, öz kütleleri farklı. Evet. Büyük çarpı yedi bu. X cisminin öz kütlesi K cisminin K sıvısının öz kütlesinden küçüktür. Mümkün değil. Küçük olabilmesi için yüzme durumu gerekiyordu. Az önce gırtlak patlattık. Emek verdik, açıkladık. Yüzme durumunun olamayacağını kesinlikle belirledik. Çarpı. X cismi K sıvısında askıda kalıyorsa, bak askıda kalıyorsa L sıvısında dibe batar. Allah'ım ya ne kadar güzel e, analiz yapmışım değil mi? Evet sevgili arkadaşlar işte bu. Her iki durum, her üç durumu da değerlendirdik. Kani kaldığımız son netice itibariyle e, karar kıldığımız konu burada üçte karşımıza çıktı. Yalnızca üç. C'yi işaretliyor. beş numarayı çağırdık, uçtu geldi sahnedeki yerini aldı. Bir öğrenci ailece çıkacakları uzun süreli tatil nedeniyle çiçeğinin kurumasından endişe edip çiçeği için bir sulama düzeni oluşturuyor. Nefis bir düzenek oluşturmuş arkadaşlar. Fikir fikir verir, dimağımızı açar. Yarın bir gün siz de tatile çıkarken anne babanıza önerebilirsiniz. Kova içerisinde su doldurup tabi dikkatli olun. Evde denemeyinde yazılabilir. Çiçeğini plastik bir levha üzerinde suya bırakıyor. Şu plastik levha. Daha sonra bir ipliği suya daldırıp ipliğin diğer ucunu çiçeğin toprağına gömüyor. Niçin? Kılcallık olayı var değil mi? Sen dokuzuncu sınıfta öğrendin bunu. Kılcallık etkisiyle su tanecikleri iplik üzerinden hareket edip toprağı ıslatıyor ve çiçek susuz kalmıyor. Yani buradan arkadaşlar su tanecikleri capillary rise e, diyoruz İngilizcesinde. Kılcallık olayıyla yükselip hop toprağa karışıyor. Güzel. Yani buradaki madde buraya geçiyor. Buna göre düzenekteki toprak ıslanmaya devam ederken höbölöp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Sıvı buharlaşmaları ihmal edilecektir. Kabın tabanındaki sıvı basıncı azalır. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu sona mı bıraksak ya? Çünkü bu en zor olanı bu. Çünkü H'nin değişmesiyle alakalı. Öğretmenim su sürekli azalacağı için bu arkadaş dibe doğru göçecektir. E, dolayısıyla sıvı basıncı azalacaktır diyebilirsin. Dur. Orada dur. Önce şunları bir bakın. Plastik levhayı etki eden kaldırma kuvveti artmıştır. Sevgili arkadaşlar evet.
Şu G, bu da kaldırma kuvveti değil mi? E kaldırma kuvveti sevgili arkadaşlar G'ye eşit olmalı yüzme durumunda. E sen buradaki su taneciklerini alıp e, buraya koyduğunda G sürekli artacaktır. Ağırlığı bu düzeneğin. E bu düzeneğin, yani şu yukarıdaki yüzen düzeneğin arkadaşlar ağırlığı artacak, artacağı için kaldırma kuvveti de zamanla artacaktır plastiğe etkiden. Doğru mudur? Doğrudur. Plastik levhanın su içerisinde kalan kısmının yüksekliği H artmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, bak buradaki su tanecikleri zaten ağırlığım artıyor. E, F K artıyor da V batan çarpı D sıvı çarpı G değil miydi? E, K artıyor diyorsan sabit sabit batan kısmının hacmi de artar demişsindir. Tamam. Şimdi şuraya geldiğimizde sevgili arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Bak burada şuradan belli bir miktar suyu tekrar buraya geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş buraya geldiğinde ee, neyi demem lazımdı benim? Şuradaki H'yi söyleyelim. H su olsun. Arkadaşlar H su sabit kalıyor. Sebebi de şu. Şimdi bu arkadaş şuradaki taneler buraya geldiğinde su yer değiştiriyor ya arkadaşlar. Tanecikler yer değiştiriyor. Bu arkadaş buradayken buraya geliyor. Kaldırma kuvvetindeki husus neydi sevgili arkadaşlar? E, Arşimet bize neyi söylemişti? Taşırdı ya da yer değiştiren suyun ağırlığı kadar. Yani sadece yer değiştiriyor. Artık burada değil, bu arkadaş burada. Hani biraz daha batıyor ya, biraz daha batarak buradaki yüksekliği kompanse ediyor bu arkadaş. Şuradaki eksikliği şuradaki ağırlıkla o biraz daha batarak kompanse ediyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bizim suyun seviyesinde herhangi bir değişiklik olmuyor. Anlaştık mı bu konuda? Evet. Biraz eksikimsi olsa ama e, daha güzel e, dur bakayım ne söyleyebilirim. Olay bu işte ya arkadaşım. Bak buradan sıvının yeri değişiyor. Bir boşluk oluştuğunu düşün. E, bu boşluk arkadaşlar artık buraya geliyor. Şurada batarak bunun e, buradaki azalmayı azaltıyor. E zaten kaldırma kuvveti de, de Arşimet'in söylediği üzere arkadaşlar yer değiştiren suyun e, ağırlığı kadar. iki ve üç. Diyarbakır. altı numara. Bak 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 şu B şıkkı şey biraz. B cismi. İçi tamamen dolu ve türdeş A B C katı cisminin sıvı içerisindeki denge konumları şekilde verilmiştir. Buna göre löp löp lüp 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 yargılarının hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar şu görüyorum askı. Askıda değil mi? Şu arkadaş batmış da olabilir. Batmış da olabilir. Askıda da olabilir. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Güzel. Peki bu arkadaş nerede? Hocam bu da batmış yere diyor. Hayır sevgili arkadaşlar. Bak bu arkadaş Ağırlık merkezi burası. Ağırlık merkezi yere dokunmadığı sürece zaten sen buna batmış diyemezsin. Eğer burada bir kuvvet olsaydı, bak burada da dengede kuvvetler, e bu arkadaşın böyle dönmesi lazımdı değil mi? E den-, dönüp şu arkadaşın yere değmesi lazımdı. Şu arkadaş da kesinlikle askıda arkadaşlar. Şunun tam bilemiyoruz ama. Tamam mı? Batmış ya da askıda kalıp kalmadığı konusunda bir fikrimiz yok. Yere işte şöyle dokunuyor da olabilir. Baya baya batmış da olabilir. Okuyalım bakalım. Ee, A'nın öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir. Evet sevgili arkadaşlar, askıda dedik zaten, açık ve seçik gözüküyor. D A eşittir D sıvı, askıda kalma koşulu zaten. Doğrudur. B'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. İşte bunu kesinlikle söyleyemiyoruz. Eşitler arkadaşlar. Çünkü bu arkadaş eğer daha büyük olsaydı batardı. En azından sana şu görüntüyü verirdi. Hala emin olamazdın. Bak çok net söylüyorum. Hala emin olamazdın. Burada N farklıdır sıfır dese kesinlikle emin olursun artık. Tamam mı? Bir tepki kuvvetin olduğunu anlarsan. Burada onunla alakalı bir bilgi vermedi ama tepki kuvvetinin olmadığı da çok açık. Neden? Eğer olaydı şu arkadaşı yukarı doğru iterdi. Ee, ağırlık merkezi etrafından da dönerdi. Çünkü bu arkadaşın şurasında herhangi bir kuvvet yok. Yani dengelenmiş kuvvetler var burada. Anlaştık mı? Bu kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. C'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit olabilir. Bak çok güzel. Hem olabilir demiş. Bak batmış da olabilir, askıda da. Neden sevgili arkadaşlar? Hala bak burada N tepki kuvvetiyle ilgili bir bilgi yok. Bu arkadaş sıfırdan farklı da olabilir, sıfıra da eşit olabilir. Sıfıra eşit ise askıdadır. Sıfırdan farklıysa batmıştır. Konu kapanmıştır. Olabilir mi? Olabilir. bir ve üç diyor, C'yi işaretliyor. yedi numara o. Çok sevdiğim sorulardan bir tanesi. Yapışık olmayan K cismi ile birbirine yapışık L M. Arkadaşlar bu L M'ler birbirine yapışıkmış. Şu arkadaş yapışık değil. Allah Allah. Ha bak dikkat edersen üç D zaten bunları itmeye çalışıyor. D ve iki D muhtemelen yukarıya çıkmaya çalışıyor. Kaldırma kuvvetiyle. Sıvı içerisinde şekildeki gibi birlikte askıda kalmaktadırlar. Arkadaşlar askıda. Eğer askıdaysa bu tüm sistemin e, öz kütlesi arkadaşlar sıvının öz kütlesiyle aynı demektir değil mi? Güzel. Askıdalar çünkü. Cisimlerin eşitleri eşit, hacimleri eşit ve V kadardır. V, V, V. Sıvı içerisinde K L M cisimlerin öz kütleleri sayısı üç D, D, iki D. Yeterince zaman geçtiğinde L cismi sıvı içerisinde erimeye T ve sıvıya karışmaktadır. Arkadaşlar L cismi eriyecek. Buna göre löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? K batar, M batar, C, Juk falan. Arkadaşlar bu durumda ben ne yapmam lazım? Sevgili D sıvının ee, küt, öz kütlesini bulmaya çalışmalıyım.
Bu arkadaşın sistemin bütün bir ağırlığı var. Bir de bu arkadaşları kaldırmaya çalışan kaldırma kuvveti. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Doğru mudur? Doğrudur. Arkadaşlar o zaman kaldırma kuvvetimiz ne kadar? Hop şuraya batam. V batan bir, iki, üç. üç V kadar battı. D sıvı çarpı G eşittir. Şimdi şu sistemin bütün ağırlığı kadar. E, ağırlıkları da ne kadardır sevgili arkadaşlar? Şöyle yazalım bunu da ayrı ayrı. M çarpı G'dir. M dediğin şey D çarpı V idi. D, M yerine D V yazıyorsun. Bak yine D V G çıktı karşımıza. O zaman yazıyorum arkadaşlar. Bir tane V çarpı üç tane D çarpı G artı bir tane D, bir tane V, bir tane G artı iki tane D, bir tane V, bir tane G. Arkadaşlar üç tane V, D, S, G eşitmiş. üç tane, bir tane, iki tane. Ne yapar? dört, altı tane V, D, G yapar. Doğru mudur? Doğrudur. V'lerle güzelce vedalaşırsın. G zaten baştan baş beri senin sırtında yüktür. Onunla da vedalaşırsın. üç tane D S, altı tane D G, D yapar ise üçe böldüğünde bu D S eşittir iki tane D yapar. E sevgili arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. iki D olduğunu bulduk bu arkadaşın. Tamam mı? Güzel. Yani bütün sistemin de sevgili arkadaşlar iki D oldu. D sıvı eşittir iki D oldu. Tüm e, suyun e, öz kütlesi iki D kadarmış. E sevgili arkadaşlar şimdi L eriyor. Bak ne olur oluyor. E, L eridiğinde bak D kadar bir madde bu arkadaşa karıştığında bu iki D ne olur? Düşer. E sevgili arkadaşlar iki D'den daha az bir öz kütlen varsa K kesinlikle batar, değil mi? K batar. M, bak M de iki D, M de batar. Öyle değil mi? Çünkü sıvının öz kütlesi artık ikiden düşüktür. E, D K büyüktür D S olur. E, D M başlangıçta iki D, iki D ama D karıştığı için iki D zaten düşecek. E, D M de arkadaşlar D sıvıyı yener, döver. O da batar. K batar, M batar. K batar, M askıda kalır, çarpı erimeseydi evet. E, ayırsak olurdu. K askıda kalır, M batar. Bu çok daha büyük bir yalan. Yalnızca biri işaretler, keyfime bakarım. Gelsin sekizinci soru. sekizinci soruda şöyle sesleniyor. Yarısı sıvı içerisine batmış X küresi şekilde gibi dengededir. Vakum motoru çalıştırılıp ortam içerisindeki havanın bir kısmı bir kısmı boşaltılıyor. Bu vakum motorlarını da çok merak ederim ha. Buna göre aşağıda verilen ifadeler hangisi doğru olur? Sıvının buharlaşması ihmal edilecektir. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada olup biten hikaye şudur. Bak şimdi hava varken Bu cismin üzerine bir hava basıncı var aslında. Değil mi? E şurada sıvı yüzeyine de var P. Arkadaşlar bu sıvı yüzeyindeki basınç sıvı vasıtasıyla aslında bu arkadaşın üzerine de etki etmektedir. Doğru mudur? Doğrudur. Sen şimdi vakumla buradan hava çektiğinde sevgili arkadaşım ee, bu P değeri her yerde azalıyor. Evet, vakumu çektiğinde hava miktarı azaldığı için sevgili arkadaşlar basıncın azalıyor. Yani buradaki değişiklik bütün şuradaki X topu için her yerinde geçerlidir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bak X cismi dibe batar, şu olur bu olur falan filan diyor. Uyguladığı kaldırma kuvveti azalır. X cisminin sıvıya batan hacmi değişmez. Doğru cevap olacaktır. Bak diğerlerini de mantıken çürütelim. Hatta aynı olabilecek şeylere bakalım. Dibe batar ya niye dibe batsın? Dibe batması için D X büyüktür D sıvı olması lazım. Böyle bir koşul olamaz. X cismi askıda kalır. E, D sıvı D X eşittir D S olmalı. Bunu gerektirecek herhangi bir durum da yok. Sıvının öz kütlesi niye azalsın? X cisminin sıvıya batan hacmi azalır. Bu daha da kötü olmuş. Sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti azalır. Ee, bu da zaten F K eşittir G. Hiçbir değişiklik yok bunda. Değil mi arkadaşlar? Kaldırma kuvveti ağırlıkta bir değişiklik olmadığı için bunda şey olmaz. Azalır demiş. Zaten bak batan kısmı azalır. Şu ikisi aynı ışık. Değil mi? V batan çarpı D sıvı çarpı G değil mi? Evet. İkisi birden yanlış. sekize de Diyarbakır dedik. Testi tamamladık. Sevgili arkadaşlar şu başta hatırlattığım testleri sana tekrar hatırlatıyorum. Bu testleri de çözmen senin hayrınadır. Hepsini de oynatma listeleri kanalımda mevcut. Videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar. Böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.